Arkadaşlar ki Kurnaz Tilki'ye squad busters oynayacağız. Şimdi Kurnaz Tilki takımına davet edeceğim.
Grup oluştur. Hemen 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 ben onu davet edeyim. Arkadaşlar, ben onu davet edeceğim.
Çakal.
Destansı, destansı, destansı. Hayır ya, büyük büyük. Ne anladım ben şimdi? Karakter de vermiyor. Cadı ne ya?
O sana nereden verdi? Dükkanda.
Neredeymiş şu
Bir mi? Aa, bir.
Ben de demek veriyor.
100.000'e bir.
Abi dedin ya. Abi. Aa.
Goblin. Evrimleştir. Şuradan green. Evrimleştir. Aa, bu.
Abu dedim şimdi de.
Bak çıkacağım, çıkacağım, çıkacağım.
Aa, bye.
Arkadaşlar. Tehlike verdi. Ganimet açtı.
Biz videoyu göndermeyeceğim ben bu videoyu.
Ha?
Göndermeyeceğim ben bu videoyu.